Abi merhaba.
Merhaba.
Emekli maaşlarını soruyoruz. Şimdi bir emekli insan ya da iki emekli insan, anneannelerimiz, dedelerimiz tabiri caizse nasıl geçinecekler, ne yapacaklar?
Şimdi aslında çok zor bir durum. Hatta yeni alınan kararla alt seviyeden yani 4000 lira dolayındayken böyle bir dengeleme yaptılar ama bu dengeleme pek böyle adilce olmadı. Olmadığından dolayı zaten Sayın Bahçeli de yeni bir düzenlemeye ihtiyaç olduğunu kendisi dile getirdi. Çünkü bir ara kısa bir süre evvel diyelim asgari ücretten daha yüksekti en az geliri olan emeklinin. Şimdi dengeler değişti. Yani asgari ücret 11.400 lira. Biz emekliler yani ki ben de emekliyim 7.500 lira alacağız. Bu şahsen adil bir yaklaşım değil. Bunların düzeltilmesi gerektiği kanaatindeyim. Hükümetin tabii şu anda bizim ülkemizde biliyorsunuz 10 ilimizi kapsayan büyük bir deprem yaşandı. Birçok ekonomik sıkıntılar var. Bu ekonomik sıkıntı sadece Türkiye'de değil bütün dünyada da var birkaç seneden beri, hatta pandemiden sonrasında sürekli böyle gelişen böyle bir ekonomik kriz bir dalga dalga bütün dünyaya yayılmış oldu. Ayrıca bizim başımızda başka bir musibet var ki o da 100 yıla dayanan çok eski bir musibet. Vahşi kapitalizmle yönetildiğimizden dolayı ve doların tasallutu altında olduğumuz için bu sıkıntıları yaşadığımız kanaatindeyim. Çünkü ekonomi bir türlü düzelmek bilmiyor. Ha diyeceksiniz ki ekonominin düzelmesi için mutlaka ve mutlaka bütün her alanda üretimin ön planda olması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü özellikle ziraate baktığımızda maalesef bu konuda da birçok hususta geri kalınmış vaziyette. Sanayi sektöründe de zaten yeterli değiliz. En azından Avrupa ülkeleri seviyesinde değiliz. Bu da üzücü bir durum. Yani bizim mutlaka ve mutlaka şöyle bir tabir var. Bir alana ağırlık verip diğer alanları ihmal etmek bütünlüğü ihlal etmektir. Onun için biz puzzle'ı bir bütün olarak görüp bu şekilde yeni bir kalkınma hamlesi yapmak ödevindeyiz. Ama bu kalkınma hamlesiyle birlikte biz vahşi kapitalizmden kurtulmamız lazım. Yeni bir anayasal düzen oluşturmamız gerekiyor ve doların tasallutundan kurtulmamız için de Müslüman ülkeler olarak ki rahmetli Erbakan hocamız D8 kapsamında ortak bir para birimi oluşturmak istemişti. Böyle bir şey yaparsak istikrarlı bir şekilde süreç içerisinde yavaş yavaş da olsa bizim ekonomimiz belirli bir düzeye gelir kanaatindeyim.
Peki abi şöyle bir şey sorayım. Kiracı bir insansınız diye varsayayım.
Ki kiracıyım yani.
Kiracı mıydınız? Kiracısınız. Nerede oturuyordunuz?
Esenler'de.
Esenler'de. Esenler'de ne kadar kira veriyordunuz?
6 ay evvel verdiğim kiranın şimdi 2 mislini veriyorum. Neden diyeceksiniz? Normalde kiralar senede bir artış yaptırılır ama bizim ev sahibi geldi dedi yok dedi arkadaş dedi yani bu ekonomik kriz karşısında dedi ben dedi fiyatı ikiye katlıyorum.
%25 olarak.
İşinize gelirse işine gelmeyen çıksın gibi İfadeler de kullandı. Bizi üzdü yani daha doğrusu. Şöyle söyleyeyim. Kendisine de şunu dedik. Biz buna da razıyız ama ne olur bunu bir yıl yapalım. Yani tekrar Ocak ayı geldiğinde veya Aralık ayı geldiğinde bizle masaya tekrar oturma. Yani Haziran'ın sonunu bekleyelim. Bir yıl geçsin aradan. Bu ifadeyi kullandık. Hakikaten kira ödeyenler için gerçekten geçim çok zor. Yani olayın bu boyutu da var. Gelir dağılımında bir adaletsizlik var. Ama dediğim gibi bak biraz evvel ifade ettim. Vahşi kapitalizm tarafından burada serbest piyasa ekonomisi ile belirli bir sınıf olağanüstü şekilde palazlanırken, zenginleşirken orta sınıf diye bir şey kalmadı zaten. Onlar daha aşağıya doğru inmeye başladılar. Geçim sıkıntısı olağanüstü şekilde var. Bizim insanımız gerçekten şu anda ekmek arası balık yağı, yani buna Norveç palamutu diyorlar. Küçücük, incecik bir balık parçası, yarım o yarımı da kısalt küçültüyor zaten. 90 lira ya. Düşünebiliyor musunuz? 90 lira.
Yani tavuk döner 50 lira abi, öyle düşünelim zaten.
Yani evet, tavuk döner 50 lira yani.
En kötü tavuk döner 50 lira.
Daha birkaç sene evvel tombik döner 5 liraydı yani. Hayırdır, nereden nereye geldik? Geçen yıl ben diyordum ki bu ekonomik kriz, tabii ki böyle züğürt tesellisi olarak bunu söylüyordum. Efendim 1-0 atılmalı. Şimdi diyorum hayır efendim 2-0 atılmalı. İnanın tabii bunlar da bakın sıfırlarla bu iş yine olmuyor. Hep devamlı ifade etmiş olduğum, biz bu sistemi, bu vahşi kapitalizmden ve doların tasallutundan kurtulmamız gerekiyor. Kesinlikle yani yeni arayış içerisinde yeni çözüm yolları aramamız gerekiyor ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor, Hadid suresinin 25. ayet-i kerimesinde yeryüzünde adaleti kaim kılmanız için Kur'an'ı ve mizanı indirdim diyor. Biz Kur'an'ı referans alarak yeni bir iktisadi sistem oluşturabiliriz. İnsanlara gelir dağılımında adaleti tesis edebiliriz. Çünkü bizim dinimiz merhameti öneriyor insanlara. Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir diyor.
Bizden değil.
Burada bakıyorsunuz işte ismini vermeme gerek yok. Çok meşhur bir et lokantası var. Hani tuzu böyle silkeleyerek atıyor. Arkadaşım burada 3 kişi gidiyorsun 1000 liraya karnı doyuruyorsun. Orada 5000 lira. Yani böyle bir insafsızlık var mı yani? Bir kişiye 9 pul, 9 kişiye 1 pul, bu Taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsa. Böyle bir adaletsiz düzen içerisindeyiz.
Çok haklısın abi. Eğer dolardan maalesef yani doların egomanyasından kurtulamazsak sadece faiz indirip artırmayla bu iş olacağı yoktur yani.
Yok yani kesinlikle yani. Ya zaten şimdi şunu da ekleyeyim o zaman.
Buyur ablacığım konuşalım sen de. Buyur gel.
Bakın faiz dedi, şunu ifade edeyim ben. Bakın İskandinav ülkeleri yani İsveç, Norveç ve Finlandiya ne yapmak istiyor şu anda?
Peş, Norveç, India.
Faizi sıfırlamak istiyor. Neden? Hakikaten Avrupa ülkeleri içerisinde en gelişmiş ülkeler yani bunlar, İskandinav ülkeleri faizi sıfırlamak istiyorlar. Peki bizim dinimize baktığımızda Allahu Teala Bakara suresinde belirtiyor, faiz haramdır ve faizi alan veren Allah'a savaş açmıştır diyor. Şöyle bir ön koşul var. Namaz kılarken bizim namaz kılmamız için abdestli olmamız gerekiyor. Faizin sıfırlanması için enflasyonun da kesinlikle sıfırlanması gerekiyor. Bu denklem eğer yakalanırsa bu muvaffakiyette ortaya çıkar yani ki eminim, çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki size kaldıramayacağınız yükü yüklemem diyor. Bize bu mükellefiyeti vermişse diyor ki Faiz haram, bitti. Biz faizin haram olduğu, faizin sıfırlandığı bir ekonomi modelini hayata geçirmek ödevindeyiz. Mesele bu.
Çok sağ olasın. Buyur ablacığım, buyur şöyle seni de alalım, gel konuşalım.
Kesinlikle katılıyorum beyefendiye. Yani faiz Allah'a savaş açmak gibidir diyor.
Ablacığım sorumuz şu, emekliydin değil mi?
Değilim. Hiçbir gelirim yok.
Değilsin.
Hiçbir Ev hanımıyım.
Tamam. Şu an şöyle konumuz. Emekli olduğumuzda yani kökten gelen, geçmişte emekli olan mesela benim keza anneannemden örnek vereyim 7500 lira bir ücret alıyor. Günümüzde en kötü semtlerde bile kiralar 10.000 lira. 2 artı 1 artı 1 evlerden bahsediyorum. 7500 lira alan bir anneannemle bir dedem olsa iki kişiler çolukları çocukları torunları bırakmış. Bu insanlar nasıl geçinecek, ne yapacaklar? Sorun bu.
İki kişinin ayrı ayrı varsa idare edebilirler belki.
Ama kiradalar.
İkisi de emekliyse.
Tamam 15 bin lira para alıyorlar.
Yine zor.
10 bin lira en düşük kiramız var.
Yine de zor.
Geriye kaldı 5 bin lira.
En azından memur maaşı gibi olmalı emeklininki de.
Şu an en düşük memur maaşı 22 bin lira oldu. Asgari ücret 11.400 lira.
İşte
Yani emekli insanlarımız şu an bunun da altında kalmış durumdalar.
evet.
Bu düzen nereye kadar gidecek böyle? Hükümet ne yapmalı?
İşte bu düzen baştan yanlış kurulmuş zaten. Faiz sistemi tamamen kalkmalı. Allah'a karşı savaş açıp da kazanan var mı? Yok. Kazanamayacağız yani. Her halükarda kaybedeceğiz. Yani bu da bize işte imtihan olarak geri dönüyor. Allah'ın bir imtihanından geçiyoruz. Kıtlık, zamlar, bunlar hepsi bir imtihan. Yani
Peki bu zamlar nereye kadar gidecek teyzem? Şurada bir simit 10 lira. Bir tavuk döner 50 lira olmuş durumda. Tavuk döner ya. Öğrencinin her gün yediği bir şeydi. Şu an öğrenci onu bile yiyemiyor. Gerçekten yiyemiyor ama.
hiç bilemiyorum ama daha iyisini yapabilecek birini de göremiyoruz yani. Yok yani bu zaten İstanbul Ankara'yı kaybettikten sonra bu olaylar başladı, zamlar zumlar. Birilerinin elinde bir şeyler. Onun için devlet de mi bir şey yapamıyor artık bilemiyorum. Yani dünyada böyle.
Benim akrabalarım veya tanıdığım insanlar buraya geldiğinde cebindeki dolarla eurolarla istediği şeyleri yapabiliyorlar. Ben burada yapamıyorum ama sıkıntımız burada. Peki günümüzde şu an dolar 26 lirayı bir tık aşmış durumda. Euro neredeyse 30'a geldi. Bizim yediğimiz yumurtadan tut, aldığımız mazota kadar her şey aslında şu an bir kur üzerinden ilerliyor. Diyelim ki normal bir asgari ücretle çalışan ki %47 oranıyla Türkiye'de asgari ücretle de çalışan var. İnsanlar nasıl geçinsin? Bir bekar tek kişinin geçim maliyeti şu an 13 bin küsür lirada. 11 bin lira asgari ücret. Nereye kadar böyle teyzem? Ne yapacağız?
Ha, doları kaldıralım, faizi kaldıralım. Belki bunlar denenmedi, bunları deneyelim. Yıllardır, kaç yıldır dolar ülkemizde var? Özal döneminden beri.
Aşağı yukarı evet.
Yani ondan beri işte demek ki bu sıkıntılar oluyor. Çiller geldi, bir şey yapabildi mi? Yıllarca kemer sıktık, kemer sık, kemer sık politikası.
Yani bir dönem çok güzeldik. Ondan sonra işte darbe yeltenmesi, gezi bu şeyleri falan. Yani hükümet zayıflatılmaya çalışılıyor.
E peki bu hükümet yarın bir gün gitmeyecek mi teyzem? Hani gene Sayın Cumhurbaşkanımız 5 seneyi doldurduktan sonra görev süresi bitecek çünkü yani yerine başka bir insan gelecek. Ben geleceğim, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin hiç fark etmez. Bir kadın cumhurbaşkanı da gelebilir.
Yani çok ümitli değilim o konuda. Yani hiçbirine güvenmiyorum.
Hiçbir siyasetçiye güvenmiyorsunuz.
Diğerlerinin hiçbirine güvenmiyorum, evet.
Tabii ki bu kendi tercihiniz, herkesin kendi özgür hürriyeti. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için. Kendinize dikkat edin, sağ olun.
Ben bir konuşabilirim.
Tabii ki abim, buyur, ne demek. Sorumuz şu.
Evet.
En düşük emekli maaşı şu an 7500 lira kökten gelen emeklilerin aldığı para. Kiralar 10 bin lirayken en kötü semte diyebileceğimiz tabirde bu hakaret olarak algılanmasın kimse tarafından.
Estağfurullah.
İnsanlar ne yapacak? Emeklilerimiz ne yapacak? Bir anneannelerimiz, dedelerimiz ne yapacak? Problemimiz bu.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben. 22 senedir Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin başında. 22 senedir bu ülkeyi yönetiyor. Dediler ki Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı? Şimdi halkımız en iyisini bildi, kullandı. Recep Tayyip Erdoğan'a verdi. Recep Tayyip Erdoğan'ın 22 senedir bu memlekette olması Türkiye açısından büyük bir başarıdır yani. Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmek kolay mı? Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetiyorsun. Varsa bir cumhurbaşkanı, Recep Tayyip Erdoğan'dan başka bir cumhurbaşkanı varsa çıksın. Yönetsin bu ülkeyi. Yönetemiyor. Kemal Kılıçdaroğlu dediler. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da gördük. Recep Tayyip Erdoğan'ın da yönetimini gördük. Fakat şimdi yapılan zamları kim yapıyor? Suriyeliler mi? Faslılar mı? Tunuslular mı? Cezayirliler mi? Hangileri yapıyor? Bunları bilmek Türk halkının şeyidir yani. Bilmesi lazım yani Türk halkının. Bu zamları yapanlar kim?
Türk halkı niye bilmiyor abi peki? Şu an mesela dolar 26 lirayı aşmış. Atıyorum adam yurt dışından getirdiği malı 10 dolara getiriyor. Bana şu an satarken 26'dan satıyor ama 15'ten satmıyor, 20'den satmıyor ya da 12 dolardan satmıyor. O da kendi fırsatçılığının peşinde.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Bazı şeyler ne medyaya ne televizyona yansıtılıyor. Kapalı kapılar ardında konuşuluyor. Bazı şeyler Türk halkına söylenmiyor. Yani Türk halkının gerçeklerini bilmesi lazım. Kardeşim bir döner olmuş 50 milyon, 100 milyon. Bir su alıyorsun 5 milyon.
O da en kötü şu an 5 lira. Hani 10 lira 20 liraya da alabilirsin.
En kötüsü tabii ki, en kötüsü. Şu anda Türk halkı aç, sefil, perişan.
Bir saniye müsaadenizle söyleyeyim. İşte aç derken şunu kastediyoruz aslında. Hani ben açım ölüyorum değil. Ben aldığım parayla geçinemiyorum. Biz bunu kastediyoruz.
Evet, evet doğrudur, evet doğrudur.
İnsanlar kim aç diyor. E şimdi tarihsel olarak birkaç sene önceye de gidelim.
Evet doğrudur.
Daha yeni şeye de gidelim. İnsanlar geçinemediği için ya da çocuğuna bakamadığı için intihar ettiler. Ölenler oldu. Gerçekten tanımıyorum ama üzülüyorum. Ama biz bunları söylediğimizde insanlar şov yapıyorsunuz diyor. İnsanlar siz işin diyor ekmeğindesiniz diyor. Ya arkadaş bir insan ölümüne ben nasıl üzülmeyeyim ya?
Şimdi gerçekleri açıklamak, gerçekleri bilmesi Türk halkının en büyük şeyidir yani.
Tabii ki.
Şimdi gerçekleri bilmesi lazım. İntihar nedenleri neden oluyor? Geçim sıkıntısından oluyor. Adam sıfırdan bir yere gelmiş, ödeyemiyor. Borcu var adamın. Gidiyor kendini Boğaz Köprüsü'nden atıyor, oradan atıyor, buradan atıyor. İntihar sebepleri hep geçim sıkıntısından oluyor. Şimdi diyorlar ki yok Türkiye'de her şey güzel.
Ekrem İmamoğlu çıkmış mesela, her şey çok güzel olacak. Ya neyi güzel oluyor? Daha kötüye gidiyoruz. Her gün zam, her gün zam, her gün zam. Nedir yani bu ya? Her gün zam. Bir ev kirası olmuş 10 milyar, 15 milyar. Doğru mu?
Ki başta dediğimiz gibi en hani bu semt olarak atıyorum Güngören, Esenler, Bağcılar, Zeytinburnu dediğimiz yerlerde ve bunlar da yurt dışından gelen mülteci ya da göçmen, artık insanlar ne olarak adlandırıyorsa, sınıflandırıyorsa o kişiler yüzünden oldu diyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın çıkıp Türk halkına bu mültecileri, yani Suriyelileri, Cezayirlileri, Faslıları, Tunusluları sokan insanın kim olduğunu açıklaması lazım bence. Ben kendi açımdan konuşuyorum. Ben bir cumhurbaşkanı olsam ben çıkıp da açıklarım yani. Türk halkının gerçeklerini bilmesini isterim yani.
Zaten şimdi bu politikada iki kişi var zaten. Bunların birinin imzası Ahmet Davutoğlu'ydu. Diğeri de Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Evet.
2011 Suriye Savaşı ile başlayan bir şeydi bu.
Evet, evet, evet. Şimdi yani Türk halkına gerçekleri söylemesi lazım, bilmesi lazım Türk halkının. Bu zamları yapanlar kim? Bu mültecileri buraya Türkiye'ye sokanlar kim? Bu adam mı sokmuş? Yani bunları hepsini söylemesi lazım yani bilmesi lazım Türk halkının. Türk halkının gerçekleri saklıyorlar. Türk halkından gerçekleri söylemiyorlar. Yani söylemiyorlar. Şimdi ben Katoliyim diyelim, Ortodoksum, Müslümanım, her neysem insanım neticede yani. Bakıyorum abi, hangi taşın altını kaldırsan Suriyeli çıkıyor abi.
Abi zaten şöyle değil midir? Bizim her şeyimizden önce, dinimizden, cinsiyetimizden, her şeyimizden önce insanlığımız, vicdanımız, merhametimiz baki değil midir? İlk önce bu gelmez mi? Bir adam dine de inanmayabilir, başka dinden de olabilir.
Tabii abi.
Ama bana insan gibi yaklaşıyorsa amenna. Ama eğer ki din kardeşliği adı altında bir şey yapılıyorsa, biz bunu normal olarak dile getiriyorsak din düşmanı da değiliz. Yani ilan edilmememiz lazım zaten.
Şimdi ben şöyle bir şey demek istiyorum. Yeryüzüne 4 tane kitap inmiş. Bu 4 tane kitabın içinde bizim tabii en son gelen peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine 6666 ayet olan Kur'an-ı Kerim yeryüzüne inmiş. Kur'an-ı Kerim'i açsınlar, her şeyi araştırıyorlar. Araştırsınlar, güzel bir şey. Araştırmak güzel bir şey. Bilmeyenlere de söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'i bilenlere sorsunlar. 6666 ayette yazan her şey gerçektir. Araştırsınlar, baksınlar. Hangisini uygun görüyorlarsa yaşam tarzı onların.
Kendi seçimini yapsınlar diyorsun. Tamamdır abi, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.